Biz Hacı Bektaş Veli Kültür Vakfı olarak öncelikle genel merkezimiz çağrısı, diğer e, müsahip kurumlarımız, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Antalya Şubesi, Abdal Musa Kültür Derneği, e, en son e, Halk Evleri, Antalya Halk Evleri ve Döşemealtı Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, e, Döşemealtı Şubesi, onlar da dahil olarak e, depremzedelerin çok yoğun şekilde Antalya'ya akın etmesinden dolayı bir konaklama zafiyeti yaşandı. E, cemevlerimizi depremzedelere açtık çünkü konaklama sıkıntıları çok fazla. Antalya e, tahsis edilen üç tane ilin dışında e, diğer illerden de gelen canlarımız var. Antalya'yı tercih eden ve yakınlarının yanına gelen canlarımız var. Bunların temel ihtiyaçları var. E, bunları karşılamaya çaba gösteriyoruz, çalışıyoruz. Cemevlerimizde bunlarla ilgili e, birimle bölümler açtık ve e, bu temel gıda, giyim, hijyen, e, çocuk, e, kadın temel ihtiyaçları, bunları temin etmeye çalışıyoruz. E, ve şu anda belli e, bölümlerimizi, e, eğitim verdiğimiz bölümleri tamamen konaklamaya ayırdık. Ve gelen canlarımızı burada şu anda e, hala konaklamaktadırlar. Ve bunların e, konakladığı sürece biz elimizden geldiği kadar onlara gerekli e, desteği vererek, bazılarında psikolojilerin bozuk olduğu için e, psikologlarımıza görüşüp onlardan yardım ve destek alıyoruz. E, yaralılarımız olursa onları hastaneye götürüp gerekli tedavilerini yaptırıp gerekli resmi bürokratik işlerini bitirmeye çalışıyoruz. Ve burada e, konaklamanın ziyadine çocuk, depremden gelen çocuklarımızın daha iyi günlerini geçirebilmesi için çocuk oyun bölümü ve kreş tarzında oyun bölümü hazırladık. Orada çocuklarımız gününü geçiriyor. Sadece burada bizim yapabil-, yapamadığımız bir tek şey depremden gelen çocuklarımızın eğitim boşluğu, eğitim yetersizliği. Onların da tabii ki konaklama yapacağı bölgelerdeki e, devlet öğretim yerlerine yerleştirmeleri, kayıtlarının yapılması gerekiyor. E, bunu da bizim bulunmuş olduğumuz, canlarımızın bulunmuş olduğu adrese dayalı bölgelerde bulunan oradaki eğitim, devlet eğitim okullarına kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor. Biz burada tabii ki geçici bir konaklama yapıyoruz. Yani o anki krizin atlatılması yönünde belli bir gün ve zaman aşımını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki uzun vadeli konaklamalarda belli sıkıntılar yaşanılacaktır. Bunlar da bizim eksikliğimiz olacaktır. Bunu tamamlamak için de devletimizin bu konuda daha liyakatlı, daha e, elverişli e, konaklama yerlerinin oluşturması ve bu canlarımızın tabii ki uzun vadeli sürecektir. E, çünkü yaşamış olduğu bölgelerde anlattıklarına göre e, herhangi bir taş, taş kalmamıştır.
Bunun nezdinde de bu canlarımıza burada hem devletimiz hem sivil toplum örgütleri olarak bizler o desteği sağlamak zorundayız ve bu bizim insanlık görevimizdir. Gelen her can, her kim olursa olsun bizim için bir candır ve e, çok önemlidir bizim için. Onlarla beraber burada hem yaralarımızı saracağız, hem birlikte onların eksiklerini ve giderlerini çalışmaya e, çaba göstereceğiz. Arkadaşlarımıza, burada emek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve burada da tüm canlarımızın e, cemevimizde bir kriz e, koordinasyon e, yardımlaşma merkezi oluşturduk. Burada temel gıda e, e, eksiklerimiz çok olacak. Canlarımızın dışarıdan gelen, e, yakınların yanında oturan gelen canlarımız da bizden talepleri onlar, bunları karşılamaya çalışıyoruz. Temel gıda ve hijyen, çocuk ve kadın ihtiyaçları olan çocuk bezi, çocuk maması ve kadın hijyen ihtiyaçları, bunları e, karşılamaya çalışıyoruz. Canlarımızın ellerinden geldiği kadar karınca karınca gönüllerine ne koparsa bu yardımları cemevlerimize yaparlarsa biz de bu canlarımıza ulaştıracağız. Teşekkür ediyoruz herkese.